Firma politikaları başlığının altında kazanç ve kesintilerimiz var. Firmamızın kullandığı kazançlarımız kazanç tiplerinden belirleniyor. Kesintiler de kesinti tiplerinden. Biz bunları öncelikle firmaları database'lerini açarken dolu olarak veriyoruz bu kazançları. Çünkü çok kazancımız var. Yani bu zamana kadar bir kazanç havuzumuz oluşmuş. Bu oluşan kazanç havuzumuzda sizlerin kullanımına sağlıyoruz. Ama illa bunları kullanmak zorunda değilsiniz. Sizin farklı kazanç türleriniz olabilir. Kazanç şekilleriniz olabilir. Onları ekstradan tanımlayabiliyoruz. Ama tabii burada değişmez kazançlarımız var. UCR kazancı, ücret kazancımız ya da SGK devden. Eğer SGK devden varsa o da olmak zorunda. Bu ikisini değiştirmediğimiz sürece başka bir sıkıntımız yok sistemde. Yol yardımı, yemek yardımı, diğer prim ödülleri ve fazla mesaileri tanımlayabiliyoruz. Fazla mesai hafta içi, hafta sonu, resmi tatil gibi fazla mesaileri belirliyoruz. Fazla mesailerimizin kuralları var. Kurallarıyla tanımlıyoruz fazla mesailerde. Bundan dolayı fazla mesailer farklılık gösterebilir. Statüye kadar indirgediğimiz için sizin firmanızdaki statüler farklı farklı fazla mesai alabiliyordur. Onları da ayrıca tanımlayabiliyoruz. Kişilerin netitten kesilen özel kesintiler yer almaktadır. Özel kesinti tiplerinde. İcra, nafaka, BES yani otomatik bireysel katılım. Bunlar sistemde otomatik hesaplananlardır, kesintilerimizdir. Mesela bireysel emeklilik kesintisi, kesinti sigorta matrahına oranla bulunur. Minimum oran 0.03. Tabii kişiyi arttırmak istiyorsa bunu arttırabilir. Onu da kişiyle ilişkilendirdiğimizde buradaki otomatik tanımı alır. Kişinin sigorta matrahı neyse onun istediği oranı kadar kesinti yapar sistem otomatik olarak. İcra kesintimiz sistem yine aynı şekilde otomatik tanımlıdır. Kesinti tutarı bordro netine göre bulunur. 1/4'ünü tanımını yapıyoruz. Ücretinin 1/4'ünü kesmek istiyoruz. Ve elimizde belli bir icra tutarı var. O belli bir icra tutarını giriyoruz. O icra tutarı sıfırlanana kadar sistem bunu otomatik hesaplayabiliyor. Diğer icrası da varsa ilk icrası bittikten sonra sistem diğer icrayı görüp onu otomatik kesmeye devam ediyor. Ya da diğer kesintiler de tanımlayabilirsiniz. Trafik cezası olur, cep telefonu olabilir ya da avans kesintisi olabilir. Bunları da tanımlayabiliyorsunuz sistemde.